Arkadaşlar çok güzel boy. Yağlı balık. Kırmızı benekli. Maşallah diyoruz. Şunun güzelliğine bak ya. Şöyle bir yıkayalım bunu. <laughs> Gel buraya. Ah. Oh. Şunun güzelliğine bakın dostlar ya. Şöyle boy olarak da çok güzel. Maşallah. 2 numara Mepps arkadaşlar. Şöyle 2 numara, yok pardon, bu 1 numaraydı. 1 numara Meps'e. Sığ bölgelerde 1 numara kullanıyorum ben genellikle. Çok da güzel boy. Dostlar. Sakin sakin sakin. Sakin sakin sakin. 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 Oh, çok kötü de girmiş ya. Oh. Şöyle güzel boy dostlar. Şöyle görüyorsunuz. Efsane. Harika. Dostlar tabii ki bunu salacağız üreme döneminde. Şöyle hadi ya, git bakalım. Git bakalım. Git. Git ya. Şu an nefes alıyor. Hadi bakalım git.
Şu an biraz şok oldu. Şokta. Bakın muhtemelen bu dişi arkadaşlar. Şöyle karnına bakın. Yumurta dolu. Yani bunu salmamak yani çok büyük bir ihanettir bence. Şu güzelliğe bakın ya. Hadi git. Sakın ölme lütfen. Ama şu an nefes alıyor tabii ki. Hadi bakalım gidecek mi? Hadi. Hadi git lütfen. Gitsene ya. Şu an nefes alıyor. Hadi oğlum. Lütfen. Sakın. Şu an yani nefes alıyor. Ağzı açıp kapanıyor. Tabii ki şu an şokta dostlar. Bakalım gidecek mi? İnşallah gidersin. Evet. Bekliyorum. Arkadaşlar telefon çaldı. Aa, bunun ağzında bir şey var. Ağzında bir şey var dostlar bunun. Ha. Vay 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 vay. Ağzında bir şey var, onu çıkartamıyordu. Vay. Bir dakika. Oo, bu çok yemiş ya. Oh. Ne yemiş? Sazan yavrularını yemiş. Dostlar. Çıkarttık. Bakalım var mı daha? Oo, daha var ağzının içinde. Oh, iyi yemiş ya.
Ben de diyorum niye gitmiyor? Fazla dışarı bırakmadım çünkü. Oh. Tamam mıdır acaba? Aynen. Bence şu an gitmesi lazım. Evet, kuyruk sallamaya başladı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yavaşça git. Hadi kendine gel. Ben de diyorum niye gitmiyor ya? Heh. Hadi git bakalım. Evet. Evet dostlar, hele şükür gitti. Evet, gidiyor. Hadi bakalım. Evet, sonunda başardık dostlar. Bak şurada çok yemiş galiba. Hep çıkardı. Evet, şurada şu an duruyor. Bakın. Tabii biraz şokta, şimdi düzelecek. Hadi bakalım. Evet dostlar. Beni bırakmıyor. Görüyorsunuz. Kırmızı benekli alabalık. Şunun güzelliğine bak ya. Git oğlum, bırak beni artık. Bırak beni. Bak ben seni bıraktım, artık bırak beni.